İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Oğlak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 13 Ocak Cumartesi günü 2024. Şöyle. Gözyaşlarınız artık kesiliyor oğlaklar. Kimseye de hesap vermeyeceksiniz artık üstünüze gelen kişilerden. Hayatınıza bir yön verebileceksiniz. <coughs> FŞ ismi ya da FS ismine bir müjde var burada. İsminde, soy isminde bu harfler var. Omuzunuzdaki yükleri atıyorsunuz burada. Güzel bir gelişme olacak ama burada da böyle çok yüksekte bir mekana gideceksiniz. Burası restoran mı, düğün yeri mi ya da bir ev gibi bir yer mi ama mekana da çok benziyor. Büyük büyük canlı. Büyük canlı bir yerlere gidiyorsunuz. Sizin birinize deniz kenarında bir yer nasip olacak. Ama toprak, ama mekan kendiniz yaptıracaksınız, ama ev yaptıracaksınız ama şu an denizi olan bir yerde oturmuyorsunuz. Oradan bir yer nasip olacak size. Ama temelli gideceksiniz ama ara ara gideceğiniz bir yer olacak. Sanki gözlerinizde bir ışıltı var bu ara. Her şeyin mükemmel gideceğini, güzel gideceğini aslında artık inanmaya başlamışsınız. Döne döne <clears throat> döne döne oynayan biri var burada. Sanki böyle oynuyor oynuyor sanki güzel mutlu bir haber almış gibi. Çok kıskanç bir erkekle evleneceksiniz bayanlar. Aşırı göz bile açtırmayabilir size. Giyiminize, saçınıza, başınıza, gidişinize, gelişinize her dakikanızın bir hesabını verecek gibisiniz ama bunu alabilirsiniz. Bakın biri sizi burada bir el üstünde tutacak. Beraber yaşayalım teklifi gelmiş size arkadaşlarınızdan. <coughs> Birisi beraber yaşayalım. Hani aşk defterlerini kapatalım, beraber yaşayalım, bir arkadaş olalım birbirimize gibilerinden bir teklif gelmiş ya da gelmek üzere. Sizi öğe öğe bitiremeyen bir erkek yüzü çıktı. Şöyle güzel, böyle güzel. Yani size bunu söylemiyor ama arkadaşlarına da anlatıyor. Çok fazla anlatan bir kişi var size.
Yukarı doğru çıkacak, büyük başarılara imza atacak bir erkek yüzü çıktı burada. Bu düşündüğünüz kişi ya da sizsiniz. Uçakla yolunuz da var. Uçakla da bir yere gideceksiniz siz. Şehir dışı ya da şehir içi de olabilir bu. Ben ruh ikizimi buldum diyeceksiniz siz. Çok iyi anlaşacağınız bir kişi çıkacak karşınıza. Benim vicdanım rahat diyen bir kişi var burada. Her ay düzenli bir para gönderiyor bir yere. Yani hiç kimse bana sorgu sual soramaz. Yani ben elimden geleni her şeyi yaptım. Düzenli bir şekilde de parasını da gönderiyorum diye sanki söylüyor. Sizi böyle ayağınızdan aşağılara doğru çekmek isteyen birileri var. Koşarak bir yere gideceksiniz siz. Hedefe ulaşmak için. Acele etmeniz gerekecek. Bu parasal anlamda işle alakalı ya da kariyerle alakalı koşarak çok hızlı davranmanız gerekecek. Kaptırmamak için işi. Tepsilerde bir şeyler dağıtıyorsunuz. Gitgide gitgide böyle bir herkesten uzaklaşmışsınız. Arkadaş defterlerini de kapatmışsınız biriniz. Yaşantınızda çok büyük değişiklikler olacak. Yani az çok tahmin edebiliyorsunuz yaşantınızın çok değişeceğine. Birinin isteklerinden artık bıkmışsınız siz. Bitip tükenecek bir isteği yok bu kişinin. Sürekli birini yapıyorsunuz, biri arkasından geliyor. Birini yapıyorsunuz, biri arkasından geliyor. Siz biriniz oğlunuzdan çok fayda göreceksiniz. Çok iyi yerlere gelecek ve size de maddi manevi çok iyi destekleri olacak bunun. Burada kardeşler arasında bir desteklenme olacak bir de. Birbirinize destek olacaksınız maddi manevi. Kendinizi hep arka plana atıyorsunuz. Şu an eğitim gören birkaç kişi var hanenizin içinde, onları destekliyorsunuz. Ama sizin birazcık evlenmeniz geride duruyor. Çünkü maddi olarak onlara destek verdiğiniz için kendinizi sonradan toparlayacaksınız.
Sizi kendine çok bağlamaya çalışmış, uğraşmış biri var ama adım atmamışsınız. Biliyorsunuz ki o kişi siz adım attığınız anda bu iş yürüyecek gibi duruyor. <clears throat> Adım attığınız anda görüşmeye sizle devam edecek ama bu aşkı alevlendirmek istemiyorsunuz siz sadece. Sorumluluklarınız olduğu için. İmzayı atarken bin kere düşüneceksiniz. Yani bu sözleşme gibi, iş sözleşmesi gibi onu bin kere düşüneceksiniz imzayı atarken çünkü önünüze gelen teklifler de olacak. Daha fazlası gelirse diye düşünüyorsunuz çünkü. Sanki böyle paranızı koymuşsunuz, kapısını kilitlemişsiniz kasanın. Buradan hiçbir şekilde bu para çıkmayacak diye. Birinizin o şaşalı hayatı bitmiş artık. Birisi vefat etmiş, o şaşalı hayat bitmiş. Yani aslında çalışan, çeviren, ticaret yapan bu kişiymiş. Onun gibi böyle bir çekip çevirecek veya yönetecek bir kişi kalmamış. Bahçe dizaynı yaptıracaksınız. Yani bir bahçeyi güzelleştireceksiniz. Çimler, ağaçlar, yani baya baya çok güzel bir bahçeniz olacak. Bahçeye çok önem veriyorsunuz siz. Bir de site gibi bir yere taşınacaksınız. Öyle bir niyetiniz var. Güvenlikli böyle kulübesi var. Gitme desin diye gözünüzün içine bakan bir bayan var. Burada sizin yanınıza gelip gidiyor. Yani gitme kal, nikah yapalım diye bekliyor sizden. Sizin hanenizin içine girip geliyor ama akşam kendi ailesinin yanına gidiyor bu bayan. Gözünüzün içine bakıyor nikah kıyalım diye desin diye. Sanki böyle saate bakan biri var. Yani sizin işten çıkma saatinizi bekliyor ve o saatleri sanki dakikasını bile geçittirmeden koşarak gelmek istiyor size. Bir anda suratı inmiş bir bayan var. Siz bu kişinin böyle bir alıngan olduğunu da anlayamamışsınız. Bir şeyi söylediğiniz anda suratı aşağı iniyor. Tek bir kelimenizden her şey bitmiş. Bir erkeğin tek bir kelimesinden ailem birisi bana başka birisini mi buldu dedi. Bulacak mı dedi, evlendirecek mi dedi, orada her şey bitmiş. Hani bana bunu nasıl söylersin gibilerinden bir alınganlık olmuş gibi.
Şimdi uykusuz geceler ikinizi de bekliyor. Düzeltebilirseniz düzelteceksiniz. Düzeltemezseniz bu defterler artık kapanacak. Giderseniz anca evlilikle yürürseniz bu iş böyle olur. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.